Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
sıfır nokta on dört nokta sıfır e, Build'de son sürüm yani.
Bu
Biraz zor buldum. Onda Hunger Games'e nasıl girilir e, size göstereceğim. İlk olarak e, Advance'in yanındaki e, artı ve ok işaretine tıklıyorsunuz. E, normal bir tane işte S G nokta L B S G nokta net işte bir şeyler yazın.
P G.
Bak. Aynısından var bende, onun için olmadı. Dur sileyim hepsini. Hangisi? Bu. Ha. Yeniden yapayım.
Bazenleri hata verebiliyor arkadaşlar. Yani.
Ah, hastayım bu aralar. Ne?
Hmm, evet şimdi oldu.
Gördüğünüz gibi oldu. Ama ee, dur ya ha. İsminizi değiştireceksiniz. Usurname falan filan işte şimeker bir şeyler diyor.
Sonra
Onun için girmiyor arada sırada bak. Şimdi girecek.
şimdi arkadaşlar evet şimdi evet girdik.
Ama arada sırada hata veriyor. Sinir oluyorum.
Bakın şöyle
Çıkıyorum yine de. Eğer arkadaşınızla aynı e, Hunger Games'e girmek istiyorsanız
arkadaşınızla aynı girmek istiyorsanız Hunger Games'e.
e, bu Hunger Games'in e, numaralı odaları var diyelim. yirmi üç S G nokta L B S G nokta net böyle diyorsunuz işte.
Ama ikiniz de aynı sayıyı yazmanız gerekiyor ki aynı sayı aynı servere girin.
Aynı server'e girmek için.
Alttaki.
İşte biraz
Evet olması fazla sürüyor yani.
fazla sürmüyor da bu anın girmesi lazım. Ondan olmuyor. Arada
Diye bir girelim kimse bir tanesine.
boş ver, hata veriyor arada sırada zaten. Böyle
Arada sırada değil de her zaman veriyor zaten arkadaşlar.
ee, neydi? Heh. İsterseniz de e, yani ay sıkıldım ya. Kanala abone olabilirsiniz. Arada sırada kanalın ismini unutuyorum. Oyun kolonu falan işte şimeker karıştırıyorum. İşte öyle. Like ve e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevinirim. E, lütfen. Kendinize iyi bakın.
Abone ve like atmayı unutmayınız.